Bütün insanoğlunun en büyük şikayet ettiği konulardan birisi bu vefasızlık ve bütün asırlarda böyle. İnsanoğlu bu işi bir halledemiyor. Yani bu vefasızlık problemini halledemiyor. Bunu nasıl aşacağız hocam?
Efendim, beklediğini bulamıyor.
Evet.
Karşılık bulamıyor.
Evet.
Çünkü gönül pusulası kendi kıblesinden başka bir yere sapmıştır. Başka bir yere sapınca gönül pusulası asli kıblesinden farklı bir yere dönmüş.
Tekrar edebilir misiniz lütfen? Allah.
İnhiraf etmiş. Başka bir yere saptığı için de vefasızlık tarzında cezalandırılıyor ilahi hikmet. Dağılıyor Allahu Teala. Allah için Allah'a layık olan sevgi ve muhabbeti ondan gayrı neye versen onunla seni cezalandırır. Onunla seni dağlar. Dağlayarak da ıslah eder, şifa vermiş olur. Eskiden yaraları dağlayarak iyileştirirlerdi. Değil mi? Dağlamak ateş. Ateş. Allah'tan başka neye yöneldiysen onunla dağlanmak şeklinde cezalandırılırsın. Bu ilahi kanun, ilahi hikmet.